Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ark Survival Evolved'ın altıncı bölümü diyemeyeceğim. Bu biraz daha ara bölüm gibi olacak. Ee, en son bölümde Argentavis'i evcilleştirmiştik. Ee, bu bölümdeki amacım e, gidip sera yapmak. Şu üst tarafta şuraya sera yapacağım. Şu aşağıdan da yukarıya su çekeceğim. Şuraya ben bir e, şuraya demeyeyim, ben şuraya gideceğim. Tam karşımızdaki yanardağına. Oraya gidince görüşürüz. Evet arkadaşlar. Ee, kış biyomuna geldim. Argentavis'i şey paket topunun içine aldım. Çünkü şurada Rex var bir tane. Şurada iki üç tane, üç dört beş tane, artık kaç tane oldu saymam. Giga var. Minik giga. Giga olmaya da bilir. Benziyor. Şu e, yanardağı buradan gözükmüyor da. Oraya gitmemin sebebi kristal bulmaktı. O da bulamadım. Ben de kış biyomunda vardır diye buraya geldim. Kristalleri toplayayım. Ondan sonra eve gideceğim. Evde görüşürüz. Evet arkadaşlar, eve geldim. Bunlar da buraya toplanmış sohbet ediyorlar. Neyse. Hemen seraları yapalım. Kristalleri atalım. Şuradan yapılar. Şuradan sera. Şimdi ne istiyormuş bakalım. Bir de çimento harcı istiyor. Çimento harcı bizde açık mı? Önce bir ona bakalım. Açık. Ne istiyor? Kitin keratin istiyor. Kitin keratin nerede? Burada. Şunları alalım şimdilik yeter. Şunları hemen atalım. Kaç tane yapabiliyoruz? Bir bakalım. on iki tane. Ne eksik? Taş mı eksik yoksa kitin keratin mi? Taş eksik. Ben biraz taş toplayıp geliyorum. Düşündüm de ben şunun animasyon kıyafetini alayım. Normal bir tane de Raptor evcilleştirelim. Ona animasyon kıyafetini koyalım. Ya, ya da düşündüm de şimdi kim gidip başka bir tane Raptor bulacak da ona animasyon evcilleştirecek de animasyon kıyafeti koyacak. İki tane var işte, biri böyle biri böyle. Şu bir de şunun asil duruşuna bakın. Tabi mavi değil miydi ya? Ne ara bunun rengi değişti? Bir paket topunu aldık, rengi değişti. Böyle şey mi olur ya? Videonun başında mavi, sonunda renk, farklı renkleri olan Argentavis'imizle birlikteyiz. Allah, niye öyle oldu ya? Bir daha paket topunu alalım. Ya ben de daha yeni fark ediyorum. Onca yol geldim. Allah Allah. Acaba yüklediğim moddan dolayı rengi farklı mı gözüktü ki? Neyse bakalım çimento harçlarımız yapılmış mı? Evet yapılmış. yüz on dört tane yaptım.
Çimento araçlarını atalım. Buradan yapılar. Buradan sera. Şimdi seranın zemini yok. Ama planladığıma göre dört tane, e, tarla yapacağım. Bir şeyler eksik kalmış. Bir bakalım ne eksikmiş. Ne eksik? Odun, saman, taş. Odun. Yanlış tuşa basıyormuşum. Odun, saman, taş diğer tarafta. Şuradan taşı da alalım. Taş bitmediyse diyecektim. Taş bitmiş. Biraz taş toplayayım, geri geliyorum. Evet arkadaşlar. E, sera için gerekli olan her şeyi yaptım. Şimdi hemen iki dakika yukarı çıkacağım. Seraları yerleştireceğim. Ondan sonra aşağıdan boru çekeceğim. Şuradan bakıp suya en yakın olan tarafı yapacağım. Suya en yakın taraf şunun olduğu yer oluyor. Yani o zaman burası. Biz de susamışız. Yok. Tam şunun olduğu yer. O zaman kuşla birlikte oraya çıkıp yapalım. Oraya da bir tane merdiven ekleriz. Çıkıp daha kolay olur. Ben bir gideyim aşağıdan su içeyim. Geleyim. Ondan sonra ev yaparken görüşürüz. Evet, ufak bir incelemeden sonra buraya yapma karar verdim. Benim eski evimin olduğu yere. Zemin olarak tahta zemin kullanacağım. Böyle, şöyle, şöyle ve şöyle. Ee, yanlışlıkla S Plus yerine normal duvar yapmışım üç tane. Ee, şimdi duvarlar eksik gelebilir. bir, iki, bir tane de şöyle bir tane duvarımız eksik. Sorun yok, hallederiz. Şuraya kapıyı koyacağım şöyle. Şuraya kapının açıp kapama şeyini koyacağım. Ben benim bir tane ekstradan duvar bir de merdiven yapıp geliyorum. Evet, Se-, seranın geriye kalanını tamamladım. Şu şey tarlaları düzelttim. Blue ile geldim. Bir tane daha tarla ekleyeceğiz ekstradan. Kırdım çünkü düzgün bir şekilde sığmaları için. Şöyle. Tamamdır. Şimdi hemen duvarlarımızı ekleyelim. Tam yetti duvarlarımız. Ben yetmez diye düşünüyorum. Böyle. Aa, çatıyı eksik yapmışız. Çatı yapacak malzeme var mı ama? Ben bir çatı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, fırsattan istifade şunu ben bir bayıltayım. Kaçma, bayıl, bayıl, bayıl. Hadi torporu yükseliyor, hadi, hadi. Yok, gitti. Bayıltamadık. Neyse hadi eve gidelim. Evet, fırsattan istifade bir daha geldim bunu avlamaya. Bu sefer iki tane daha ok yaptım. Yo. Bak. Bir.
Pasif ısı vereyim de saldırmasın şimdi. Ya hayvanı kaybettik. Hmm, şuraya kaçıyormuş. Koş koş koş. Burada ise inşallah raptorlar bizi görmez. Hadi hadi hadi. Hadi bayıl. Yok, gene gitti. Gene bayılmadı. Aslında şu an yanımda dört tane de normal bayıltıcı yok var. Bir de onları deneyelim bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Bayılacak gibi. Hadi bakalım. Nereye gitti lan? Ne oldu? Arkadaş. Heh, gördüm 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 gördüm. Gitgide düşüyor, gitgide düşüyor düşürmeden. Bir tane daha vurdum. Hadi. Hadi bir bayıl be. Son vurduklarım pek de fayda etmiş gibi gözükmüyor. Raptor'ım nerede benim? Ha, iki dakika kaçma be. Neyse gitti o. Raptor'ım nerede benim? Geliyor. Geliyor. Tamam. Şimdi Raptor'ı şuradan, davranışlardan. Şunu hedefe saldırı yapalım ki biri bize saldırırsa Raptor da ona saldırsın. Arkadaşlar az önce şu kapıdan içeri girdim. Bir de ne göreyim. İki tane kaplan Argentavis'e saldırıyor. Ben bunları pasifte unutmuşum. Hiçbiri hiçbir şey yapmıyor. Sadece iki kaplan Dilo bile yenerdi yani. Neyse Allah'tan zamanında yetiştim. Blue bizim yardımımıza koştu ve hallettik. Evet, son yeri de tamamlamış bulunmaktayız. Şimdi buralara ee, narkotik ekmeği planlıyorum. Tohumu vardı, kaybetmişim. Şimdi şu aşağıdan buraya su çekelim. Ha, şurada bir tane bebek kaplan gördüm. Şimdi size de göstereceğim. Az önce saldırı dedim, kaplanların çocuğu büyük ihtimal. Bakalım e, yanına gidip evcilleştirebiliyor muyuz? Sahiplenebiliyor muyuz? Yoksa bayıltmamız mı lazım? Bayıltmamız lazım. Yumrukla vursak bayılmaz mı? Yok, torporu artmıyor bile. Bir de birkaç tane bayıltıcı ok yapıp deneyeyim bakayım. Evet. Bir tane normal bayıltıcı ok yaptım. Diğerlerinden harcamak istemiyorum eğer bayılmıyorsa.
Evet. Bayılıyordu zamanında. Şu an bayılmıyor ama zamanında bayılıyordu. Evet. Ya bir süre düşündüm. Ee, bir süre dedim yaklaşık otuz dört tane saman Espras blok yaptıktan sonra planı şuradan yukarı duvar çekip buradan hani şey e, sırasıyla boruları koya koya Espras şeyi koya koya yukarı çıkıp oradan buraya doğru su getirmekti. Dedim ki öyle çok zahmetli olur dedim. Şimdi evin arka tarafına geçip su deposu koyacağım. Yani doğal sulardan yararlanacağız. Su deposu yaptım. Ee, bağlantı noktası yok diyor. Şimdi bunun bağlantı noktası ne olacak? O da önemli. Normal zemin ise <laughs> normal zeminden bayağı bir var bende. Deneyelim. Evet. Normal bir zemin lazımmış. Şimdi bunu nasıl çalıştıracağız? Şöyle bakalım. Al var. İngilizce. Ben onu bir ara hallederim. Şimdi şuradan şu şekilde bundan boru çekilmiyor. Evet, tamam. Şöyle bir tane. Ondan sonra şu ne? Bu değil. Bu işimize yaramaz. Şöyle yukarı aşağı şöyle. Ondan sonra hepsinden bu arada bir tane yaptım. Ne olur ne olmaz diye. Yet-, yet-, yetişir de. Deneyim, ne olur ne olmaz diye. Şundan bana lazım. Yap bakayım. Bayağı güzel bir şeymiş ya. İstediğim yere doğru uzatma. Ha, içeri geçmiyor. O zaman tam şu duvarı camlı blok yapacağız. Ben bu duvarı camlı blok yapıyorum, ondan sonra devam edelim. Evet, seranın camı yokmuş. Ben de muhteşem mimarimle önce bunu geçirdim, ondan sonra seraya koydum. Şimdi bu sulama şeyini koysak her taraf sulanıyor. Aa, bu Espras olmadığı için olmuyor. Bu Espras değil. Evet, bu da Espras. Şey yapalım, dur. Şundan koyalım. Arkadaş ben bunu niye koyamıyorum? Bunun ucu yok mu? Bir dakika, ben şimdi anlamadım. Ben bunun ucuna niye hiçbir şey koyamıyorum? Bunun ucu bir tane bundan. Ee, ben bunu da koyamıyorum. Bir dakika, şimdi bu ne işime yaradı ki benim? Acaba yanlış bir şey mi koyduk? Şunu da koyamıyorum. Asıl olan zımbırtıyı. Bence bir şöyle yapalım. Ben bunların hepsini alayım. Normal boruyla geçirelim biz. Mesela şu yukarı doğru. Bu da ondan dur. Bunların ağızları yok. Bunları al. Bak şöyle ağzı olması lazım. Buraya bir tane Şundan koy. Şöyle. Bir tane daha koysak sanki tam hizada olur. Dur, bu eğimliymiş. Düz olan yok. Hiç düz borumuz kalmamış ki. Şuradan dur, şuraya boru yazalım. Gerçi ben boruları S plus yapmışım, o yüzden yazamam. Ee, şundan lazım bize. Heh. Yap şöyle iki, üç, dört, beş tane. Bir tane daha getirirsek, o bir taneyi şöyle getirsek kurtarıyor. Bu artı şeklinde olanlardan eğer bir tane daha getirirsek. Nerede lan bu artı şeklinde olanlar? Heh. Arkadaş gözde görmüyor. Bu artı şeklinde olanlardan bir tane daha getirirsek. Ondan sonra bir tane de dikini yukarı çıkarsak eğer. O dikini yukarı çok oldu. Eğimli yukarı yok mu? <laughs> Bundan. Hah, tamam. Şimdi içeri girelim. Şimdi düz olan boruyla şöyle şöyle yapalım. Şu ağızlı tam. Yanlış şey aldık. Bundan bir tane şöyle koysak. Ondan bir tane daha yapsak. Nerede nerede? Şundan. Bunu da böyle koysak. Su gelince acaba hem buraya hem buraya suluyor mu, yoksa ayrı bir de böyle mi çeksek? Bence biz ne yapalım biliyor musun? Biz yağmurun ne zaman yağacağını bilmediğimiz için şuradan şöyle çekemiyorum. Ha, buraya artı koyalım. Buraya bir tane daha artı koysak, buraya çeksek böyle olmaz mı ki acaba? Bunun için şunu kırmam lazım. Şöyle gelir o zaman. Bence olur. Şunu al. Lan, lan havada uçuyor. Kardeşim. Yıkar. Çok da dert değil ya. Şunu da yık. Ha, ben boruyu en baştan <laughs> almışım ya. Allah düşüyordu az kalsın. Ucu ucuna yırttık. Ama ben az önce bunları almamışım. Bunları yok etmişim. Yani görünmez yapmışım, ondan olmuyormuş. Şimdi başlık başlık almamışız. Şundan iki tane de başlık alalım. Hemen aşağı in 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 in. Abi video tahmin ettiğimden daha uzun sürdü yani. Ben on dakika bile sürmez diye düşünüyordum. yirmi dakikaydı en son baktığımda. Şuraya da bir tane koysak. Bu su buraya aksa, bu su buraya aksa, bura tamam. Bu su buraya aksa, <laughs> bu su da buraya aksa, bura kurtarmış. Şimdi buraya Ee, bir tane de şuradan şöyle çeksek. Ne yerler değişmiyor. Şöyle yapsak. Şöyle onu da tarafa doğru çeksek. Allah. Dur şöyle yapalım. Şunu yık. Bunun yerine buraya da bir tane artıdan koy. Şöyle. Ha. Tamam. Şimdi bu artının ucuna da bir tane daha başlık koyduk mu? Şuradan şöyle. Şuraya baş. Çok güzel yerlere koyuyoruz. Şuna basınca görünmez yapıyormuş. Onu anladım. Tamam. Şimdi her taraf sulanacak. Ama onun için önce yağmur yağması lazım. Bir de benim narko bitkisi büyük ihtimal çürümüş. O yüzden bulamadım. Her yere baktım ama bulamadım. Ben video dışında bir tane daha narko meyvesi bulurum. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Bu biraz daha kısa olmuş olabilir diğerlerine göre. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğendiyseniz like atmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.